Sevgiler, saygılar, hürmetler efendim. Yine muhteşem, çok istediğiniz hikayelerden biri. Özellikle hanımefendiler can kulağıyla kesilecekler biliyorum, dinleyecekler. Ve şimdiden hemen söyleyeyim, hemen paylaşıma açık, rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın. E, abone değilseniz artık zaten abone olmayı muhakkak unutmayın. Ve geçiyoruz işte o muhteşem hikayemize. İşte ana, işte kaynana. Bakalım detayları neymiş sevgili can bağları. Aşçılığı ile ün yapmış yaşlı bir kadın, akşam yemeğine gelecek olan oğlu ve yeni gelini için yine mutfağına kapanmış, yemek yapıyor. Harıl harıl. Aynı akşam yemeğe eski bir aile dostu da davetliydi. Beklenen misafirler gelip sofraya oturduklarında çok şaşırtıcı bir durumla karşılaştılar. Acaba nedir? Kadının o gece yaptığı yemekler nimete kötü denmez ama çok kötüydü. Çok. Tatlılar un kokuyordu, patatesler yanmıştı, köfteler ise neredeyse hiç pişmemişti. Oğlu yeni gelini ve aile dostu kadıncağıza durumu fark ettirmemek için ellerinden geleni, evet, elinden geleni yapmıştı. Nihayet yemek bitti ve yeni evli çift annelerinin ellerini öperek evlerine gittiler. Aile dostu yaşlı kadın sordu. Senin harika bir aşçı olduğunu adım gibi biliyorum, adım kadar eminim, netim bu konuda. Bu geceki yemekler neden o kadar kötüydü? Hasta mısın yoksa? Yaşlı kadın gülümseyerek cevap verdi. Hayır hayır dedi. Kasten yaptım dedi. Bu yemekten sonra oğlum asla ikide bir annesinin yemeklerini hatırlatıp karısının kalbini kırmayacak. Ya nasıl inceler değil mi? Bazı insanlar hakikaten çok inceler ve muhteşemler. İşte ana, işte kaynana yani. Bildiğimiz o klasik hikayelerden değildi. Bu kaynana hakikaten çok zarif, çok ince ruhluydu. İnşallah, İnşallah efendim. Herkes aynı bakış açısına, görüşe sahip olsun isteriz ama elimizden geldiğince yaymaya çalışalım ki herkesin bakış açısı genişlesin, bu şekilde güzelleşsin inşallah diyorum. Burada da görev size düşüyor, benden anlatması. Efendim beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir sonraki hikayemizde yine aynı saatte bu kanalda beraber olmak ümidiyle. Hoşça kalın. Aşk ola.